Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kartopu Savaşı oynayacağız. Yanımda Tuna var. Hoş geldin Tuna.
Hoş bulduk arkadaşlar. Trolleyeceğim seni. Kartopu savaşı değil.
Aa.
Her neyse boş.
Kartopu Savaşı'ydı. Biz bunu yay savaşı olarak yaptık.
İşlemiyor.
Çünkü kartopu işlemiyor.
Kartopu işlemiyor artık.
Yumurta da yaptık. Yumurta da işlemiyor.
Başlayalım mı hadi.
Başla başla. Bekle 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 dur.
Ben başla diyor.
Keep inventory'de çekek.
He aynen. Çek.
Game mode. Game rule.
Çekiyorum şu an değil mi videoyu?
He he.
<laughs>
Allah korusun. Survival gibi olmasın.
Aynen lan.
beş kere on kere çektik onu.
Başlayak mı?
Bir dakika. Tamam, başla. Yemek al alacak mı ya? Yemek almak.
Başladı ama bir, bir dakika dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika.
Ne oldu?
Difficult, difficulty sıfır tamam.
Dur dur başlayayım başla direkt.
Aldım ben aldım tamam hadi başla.
Ben yine basayım. Oy.
Hadi be.
Obala. Obala.
Koruma yok sana başa söyleyeyim mi?
Obala. Obala.
Yes.
Obala.
Hadi be.
Obala.
One point aldık mı? Bir dakika.
Obala. Bekle. Alayım ben.
Aynen ben de alayım. Spawn point aldık.
Daha demin aldık da yine alak.
Önceden önce almıştık. Lan bu çok sıkıcı ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir sıkma.
Sanki biz şimdi ben hani maviyim ya.
Aa, benim yün yok. Bir yün alayım şuradan bir game mode'dan.
La.
Heh.
Hani maviyim ya ben.
He, mavisin.
Kırmızı bayrağı alacağım ben değil mi?
Evet.
Tamam.
Bir dakika. Şöyle. Game mode sıfır başla. Hayvan hemen de hazır. Hemen. Hemen de hazır, hemen de.
Ah.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Öl lan dur lan.
Hayırdır la sen? Hayırdır la? Hayırdır la sen?
İkimizden birbirimizi vurup duruyor. Bu nedir lo?
Hadi lan.
Allah ya. Oğlum bir de benim oklar şey.
Ha aynen.
Hemen sıktığım yerde duruyor.
Şaşırıyorsun değil mi?
Aynen.
Sen de bu ara o sıkıntısı çok fazla var yalnız. Değil mi?
Ha.
Sürekli olup duruyor. Düş artık aşağı. Düş artık. Aha vuruyor.
Hedir okla.
Ha?
Bir E'ye bassana.
Niye?
Hedir ok.
<laughs>
Bulamadım ya la. <laughs>
Ben yakından tekstür pek kullanacağım Bero.
Ulan.
Güzel bir pek bulursam.
Ahmet Hakan'ınki iyi. La artık düş aşağıya. Düş ya düş.
Ya sen düş, niye ben düşüyorum?
E niye ben düşüyorum?
Ne fake attım lan.
Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar bir videoyu durdurmak hemen devam edeceğiz. Ve yeniden başlıyoruz arkadaşlar. Ha şimdi oldu. O sorunu götürmeye çalıştık ve oldu. Çalıştık dediğimizde bir kapattık bir açtık geri oldu.
Kapadık açtık. Geber lan. Oha.
Ama şöyle sorun yaşamıyorum ya artık.
Makro gibi. Makro.
Oy.
Hadi be. Lan. Hadi. Hadi.
Hadi lan.
Okumuz bitecek.
<laughs> Aynen lan öyle bir şey oluyormuş.
Hadi be. Ama hiç blok koymuyoruz, bu nedir ya? Ama sen hiç atılmıyor ki.
<laughs> Makroyum mu acaba?
Hadi. Hadi be. Hadi.
Artık geber geber.
Kalbim var lan bir sürü daha, manyak mısın?
Ama barışçıldayız ha, geber. Aşağı atar, ölüyor. Atarsak ölür kanca.
Aynen.
Biz böyle giderse on beş dakika oldu, biz bir tane bayrağı alamadık.
Ah.
Bir de üç yapan kazanacak.
Ha.
beşer beşer on beş. Oy. Allah Allah.
Hadi be.
Ben sen artık bir garantilesem şunu almayı fıstık gibi olacak. Obala. Oo.
Aa süper vurdum ha. Hadi lan. Beni yatak kurtardı orada.
<laughs> Hayır, hayır.
Öyle lan hep ucunda duruyorsun ama ya.
<laughs>
Öl lan artık. Öl artık.
Barışçı da ölmek.
Yani aşağı in. Aşağı düş. Düş aşağı aşağı aşağı. Hadi be. Oha lan. Düş yavaş gel. <laughs>
<laughs> Ağızla ya. <laughs> Hadi lan.
Az daha aşağı düşüyordum.
<laughs> Hayır.
Mal gibi aşağı düşüyordum.
Heyecan yok artık. Hayvan. Öl.
Lan koy lan.
Lan. Allah belanı. Ok atmak da ustayımdır yani.
Çok az.
Aa! Lan dokunsam oluyor ya.
Mal kendi. Ananı avradını zaten. Allah oğlum buraya kendi bayrağımı koymuşum benim tarafıma.
He.
Mavi aldım ben anasını mavi.
Salak. La.
Kendimizinkini koyak. Kendimizinkini boş ver.
Ama zaman ya ben gider koyardım ki seni beklemesem.
Videoyu durdursana Berat.
Ve ikinci turda sizlerle beraberiz arkadaşlar. Tuna başla.
Başla.
Obala.
Aha baba.
Obala. Obala.
Taktik bunlar hep. Bir taktiğim var çok manyak. Bir de işlerse taktiğim. Rahat dur. Oo yine vurdum süperim. Yine vurdum süper. Hadi be. Hadi. Hayır o, olmaz böyle şey yok sarıya mı? Lan.
Orada atlamasan.
Hadi be.
Senin skinin yarısı şey.
Ne?
Oh.
Ne?
Skinin yarısı oh.
Hadi lan. Az da aşağı. Az daha aşağı gidiyordum, söyleyemedim.
Hayır.
Hadi. Hayır. O yama.
Hadi lan. Yok artık ya.
Yok artık. Aha. Oha baba.
Ben de bir şey olmaz kalsın.
Anasını satayım.
<laughs>
<laughs> Hadi be.
Şu baştan çıkak ya.
Niye?
Allah.
Da yok.
Böyle ölmez, ölmeyiz ki.
Ölürüz ölürüz.
Elinde ağrıdı.
Hadi lan.
Ucunda kaldım ucunda.
Aha.
Video çekmiyormuşum Tuna.
Hı.
Tuna.
Ha.
Yok lan şaka. <laughs> Tuna'yı kapten götürecektik.
Fullensin canım, fullensin, fullensin.
Hayır.
Ha, fullendi.
Az dokum kalmış lan. Ay.
Hadi lan.
Lan.
Hadi lan. Ah.
<laughs>
Hatta makro program var. Açayım mı?
Öyle.
<laughs>
Sen tüm Türkiye'ye rezil edelim.
Ne yapacağım?
Bilmem. Ne yapayım sence? Tuna makro açtı. Tıt tıt tıt.
Lan ben açmayı bile bilmiyorum.
Program biliyor yalnız.
Vallahi bilmiyorum.
La biliyorum benim, şaka yapıyorum.
Yemin ederim.
La bir aşağı düş ya. Aa, bir dakika yayım kırıldı. <laughs> Bekle lan.
Oha. Tamam oğlum.
<laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, yay kırıldı. Tabi bunu biz akıl edemedik.
Ha benim daha yayım çok var.
Hadi başla. Vay hay.
Aa. Nişanımı aldım o kadar o.
Hey.
Hadi hadi.
Ucunda kaldı.
Filama. Filama filama.
Sen benimsin filan ha.
Oğlum koruma yok ki.
Olsun oğlum ya, öyle zevk çıkmaz.
Ya oğlum öyle o.
La zevki çıkmaz ya.
Bence çıkar.
Çok zorlanarak işte ne güzel okmuş.
Da yok ya.
Yollarda koruma olmalısın.
Hadi be. Barış istiyoruz. Barış. Barış.
Seni koysan oğlum.
Barış.
Allah senin belanı.
E al. Ben de koyayım o zaman. Çok istedim. Dur lan.
<laughs>
Canı fullensin de. Çok akıllısın değil mi? Hadi be.
Yolda koruma yok. Onu söyleyeyim.
Oo, ne manyak vurdum lan.
Oy. Ay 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 ay. Ha sen bir git ya.
Hadi be.
Git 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 git.
Hadi be. Vuramadım.
Bir çıkar şu kafanı. Nereden geleceksin lan?
Ah. Lan.
Yok artık. Hadi.
Koruma yaptım, iyi yaparım kardeş yalnız.
Şu chest'ten vurmaya çalışıyorum. Vurulmuyor.
Ananı.
Ne oldu lan? <laughs>
Ananın gözü.
Oy. Oy oy oy.
Hadi be.
Hadi. Hadi Tuna.
Ananı.
Hadi.
Ne hadi?
Çık.
Niye?
Bilmem canım istiyor.
Hı, tamamdır. Ama şurası olmadı. Hadi lan. Ananı satayım lan, koyamadım. Nedir lo neydi?
Bir tane daha koyak.
La, oh. Hani yol koruma yoktu lan?
Ama oraya yol, aa yol korumaya gidiyormuş. Bir dakika şunları bir kırayım. Gel sen bana.
<laughs> Aa, iyi vurdum. Of süper. Course man.
Ay buradaymış.
Hadi be.
Oy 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 sakin sakin sakin.
İyi vurdum. Süper vurdum. Çok da güzel oldu.
Sakin.
<laughs> Çocuk ne yapıyor lan? Çocuk çılgın.
Tablo edeceksin.
O yine vurdum. Okay man. Hadi be. Yine vurdum. Yine vuramadım. Vuramadım. Vurdum. Ah. Aa işte bu. Süper oldu. Kill çekti bir de, görüyor musun çocuğu?
<laughs>
Hmm.
Oh.
Anan lan pencerede kaldı.
Pencerede kaldı.
Yes, Alonso. Hadi be.
<laughs>
Kolay gel.
Çık.
Ah, vuramadım.
Oy.
Aa, vurdum ya la. Rastgele attıydım.
Çık.
<laughs>
Şu an adımı görüyor musun?
Ne?
Şu an adımı görüyor musun?
Ee, sen benimkini?
Kendimi görüyorsun da adımı görüyor musun?
Sen benimkini?
Şu an adımı görüyor musun?
Ee, ee.
Şu an. Nasıl görüyorsun lan?
Berat yazıyor şu anda. Tam karşımdasın.
Aç orayı. Bak bakalım. <laughs> Nasıl bir şey yapsak buraya?
Şuraları alalım şöyle.
Bir, iki, oy, o da, o da dört tane.
Her yerim ok olmuş la.
<laughs> Bakayım ben kendime. Ay üç tane.
Bak kaç tane kum var. Daha var. Knockout.
Bu el iyi gidiyor yalnız. Değil mi?
Yalnız girer bana belki. Aha on dokuz dakika olmuş.
He he he.
Aa, on sekiz.
Ciddi misin?
Vallahi. Bu kadar da bitsin.
İyiymiş lan.
Ağzını kırayım. Nasıl gittim lan öyle?
Hadi lan.
Knockout.
As. Ben
Aa!
ağzına tüküreyim. Öldüm mü lan? Ananı satayım.
Aa, alamadım.
Koydum ben, bitti.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyoruz. üç demiştik ama bu video bana zaten yine girecek.
Ben kazandım.
Evet gel Tuna buraya. Gel de buraya şey yapak. Bitirek videoyu gel.
Ortaya gelsene şey. Başladığımız yere.
Ha, tamam.
Orada bitirek. Gel, gel şu tepesinde bitirek gel.
Dur anam. T P T P hiç yok. Ne yapacak bu insanlar ya?
Hadi.
Futbol, futbol. Futbol.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonra.
Ben kazandım.
Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Bu Tuna'ya, bu Tuna'nın e, ne desek? Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve kendin, kendin ve abone olmayı ve hoşça kalın ve.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.